Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 36. bölüm etiketi geldi. 36. bölüm etiketi Büyük Aşk arkadaşlar. Büyük Aşk etiketiyle yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Artık Sen Çal Kapımı dizisinin 36. bölümüne son saatler kaldı. Bakalım 36. bölümde bizleri neler bekliyor. Sen Çal Kapımı dizisinin başrollerini Hande Erçel ve Kerem Bürsin paylaşıyor. Dizi çok güzel ilerliyor lakin reytinglerimiz yerlerde. Umarım bu akşamki bölüm reytingleri güzel gelir. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.